Aa, iki kişi koşuyor, eve koşuyor. Hemen şu tepeden koşuyordu. Girmiş olabilir. Aa, burada burada burada.
Aa burada. Abi aldım.
Bu neymiş lan?
Tamam beni.
Büyük adam.
Abi geri at, geri at abi.
Attım.
Sis sis sis.
Attım.
Arka tarafta da adam olabilir.
Geliyor, soldan geliyor. Baksana da.
Beyler vurun vurun.
Alttan geliyor. Sağ sağ sağ.
Nerede?
Oğlum.
Aynen.
Bot mu?
Yok, bot değil.
Yok bot değil. Sis lazım beyler buraya da.
Tamam mı?
Abi easy ya. Kitini bassana direkt.
O nasıl vurdu beni böyle?
Bunlar gitmesin. Ya şansı olursa abi, çukurdan ya.
Evet, headshot gitti bana.
Alttan göremiyorsun.
Nerede? Son bir mi kaldı?
Abi içeride baygın var.
Ha, iki buraya koştuğunu gördüm. Arkada olabilir aslında ha. Benim baydığım kısım taraflarında.
Baygına bir bakalım. Türk mü bu?
Evet evet.
Aynen.
Uy. Karşıdan sıkan duydun abi.
Aynen. Bunların arkadaşı olabilir mi ya? Sisi verdi zaten.
8x vereyim mi Ersin sana?
Yok kanka.
İsteyen var mı?
Ben alırım ben ya.
Öyle bir silahım
Alırım.
Bıraktım buraya.
yok.
Kar istiyorsan vereyim abi 8'li kar.
Ver. Ver yeter ya.
Okey. İsteklerim bitiyor.
Abi kıyafetleriniz çok ya.
Uy, en sevdiğim.
O premium'dan kıyafet çıkması.
Bu Gui diyor, chat'tekiler de Gui yazıyor. <laughs>
Dayanan.
Normal komp isteyen var mı?
Alırım.
Normal komp mu?
Aynen.
Yeleğim yok. Bayılırsam Memo yüzünden.
Ufuk 3 çeşit komp var kardeşim.
Benim ne suçum var?
Niye dedin adama gidelim diye? Son olabilir mi? Lütfen son olsun.
Sol tepede araç mı gördüm? Yanlış görmediysem şu taraflarda araç olabilir abi.
Aha.
Aracın içinde mi o? Değil. Abi ölümüne yatıyor burada.
Aha.
Kulübede kulübede kulübede.
Aa!
Bak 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 bak. Demin sıkan değil mi bu?
Allah, adam şu an adrenalin şingası.
Lan molotof bıraksana.
Girme girme girme.